Müşteri şikayetlerine zamanında ve hızlı geri dönüş yapmak lazım ki bu çok mühim bir konu. E-ticaret denilince bütün bu konuların bir orkestra şefi tarafından yönetilmesi gerekiyor. Rakiplerine göre fark yaratan bir firma olduğu için o yüzden de Ideasoft'u seçtik.
Kayıttayız.
Merhabalar, ismim Levent Aktaş, elli iki yaşındayım. Yaklaşık on senedir kahve sektöründe faaliyet gösteren Kahvesan şirketinin genel müdürüyüm. Mühendislik mesleğinin dışında hobi olarak ben havacılıkla uğraşmayı çok seven bir kişiyim. Özel pilot lisansım var. O sayede yaklaşık on beş sene kadar farklı uçaklarla farklı ülkelere seyahat etme şansım oldu. Bizim firmamızın zaten kahve nokta com'un bir markası olan Moliendo kahvelerinin de zaten hikayesi biraz da benim hobimden kaynaklı. iki bin on beş yılında Ticaret Odası'nın e-ticaret raporunu okudum ve Türkiye'nin diğer ülkelere göre e-ticaretteki büyüme hızını görünce çok etkilendim. Ben kendim meslek olarak da on beş sene bilişim sektöründe çalıştığım için yabancı olmadığım bir konuydu. Taze kahveyi kahve severlere ulaştırmanın çok anlamlı olacağını düşündüm. Granül kahve ve Türk kahvelerinde üretici sayısı fazlaydı. Pazar payları da çoktu ama oyuncu sayısı çok ve çok ciddi bir fiyat rekabeti vardı. O dönemde Türkiye'de ağırlıklı endüstriyel kahveler popülerdi. Taze kahve sektörü yeni büyüyordu. Bizim de gücümüz dijital bir e, bilgi birikimimiz olduğu için kahveyle bunu birleştirerek sektöre girdik. E-ticaret esasında başta kolay gibi görünmekle beraber büyüdükçe birçok zorluğu da beraberinde getiren bir kanal diyebiliriz. Bir firmanın ekosisteminde olan tüm hizmet aldığı firmalarla ilgili bir güven anlayışı içerisinde çalışıyor olması lazım. İyi hizmet almanız lazım, kesintisiz hizmet almanız lazım ve destek ihtiyacı olduğunda da bu desteğin hızlı şekilde sağlanmış olması lazım. IdeaSoft da bu noktada rakiplerine göre fark yaratan bir firma olduğu için o yüzden de Ideasoft'u seçtik. Ideasoft'un kolay bir yönetim paneli olması ve ürünlerin çok hızlı bir şekilde yüklenebiliyor olması, abonelik hizmetinin de paket içerisinde verilmiş olması bizim için çok motive edici oldu. Çünkü bu ürünü alan tekrar tekrar almak istiyor. Ideasoft'un aynı zamanda birçok çözüm ortağı bulunmakta. Bu çözüm ortakları mobil uygulama geliştirme, ödeme altyapıları, kargo firmaları ve bunun gibi birçok reklam, ajans, S E O gibi birçok çözüm ortaklarını müşterilerine sunmuş olması çok büyük bir avantaj. Dolayısıyla siz bunlarla ilgili vakit kaybetmiyorsunuz. Bu bir orkestrasyon işi. Yani ilk başta siz ürünü böyle bu şekilde satıyorsunuz ama siparişlerin sayısı artacak. Müşteri beklentileri artacak. İade talepleri artacak. Farklı kargo firmalarıyla çalışmanız gerekecek müşterilerin taleplerine göre.
Müşterinin datasını alıp o müşteriye göre o kampanyaları planlamanız lazım. Müşterilere promosyonlar, hediye çekleri vermeniz lazım. Müşteri şikayetlerine zamanında ve hızlı geri dönüş yapmak lazım ki bu çok mühim bir konu. Bugün özellikle pazar yeri müşterilerinin en büyük şikayet ettiği konular gelen ürünlerin yanlış, eksik, sahte veya resimde görüldüğü gibi olmamaları. Yani bunlar çok büyük bir hacim tutuyor. Burada dürüst ticaret çok önemli. Müşteri ekranda gördüğü ürünü alabilmesi lazım ve herhangi bir şekilde problem yaşadığı vakit bunun bir şekilde giderilmesi lazım. Biz bu noktada çok iyi bir e, gayret içerisindeyiz. Evet, kolay bir iş değil. Ek kaynak gerekiyor. Buraya da yatırım gerekiyor. Müşteri şikayetlerinin filtrelenmesi lazım, sınıflandırılması ve buna çözümlerinin bulunması lazım. E-ticaret denilince bütün bu konuların bir orkestra şefi tarafından yönetilmesi gerekiyor. Burada da güvenilir partnerlerle çok fazla para yakmadan bir şekilde bunu yönetebiliyor olmak lazım. Küçük başlıyor, sonra büyüdüğü vakit derdi de büyük oluyor. O yüzden e, yeni girişimcilerin şu andaki bulundukları yeri değil, birkaç so- sene sonrasını da düşünerekten ihtiyaçları öngörüp o vakitler geldiğinde hangi çözüm ortaklarıyla çalışmaları gerektiği, hangi teknolojileri hayata geçirmeleri gerektiğini şimdiden öngörmeleri ve hazır olmalarıdır. Ee, IdeaSoft'la çalışmaya başladıktan sonra müşteri hedef kitlemizde bir değişiklik olmadı ama müşteri sayımız arttı. Ama en önemlisi müşteri şikayetleri azaldı. Ürün kaynaklı müşteri şikayetlerinden bahsetmiyorum. Doğrudan müşterinin satın alma sürecindeki yaşadığı sorunların azalması bizi çok mutlu etti. E-ticaret platformu seçerken IdeaSoft'u seçmemizin en önemli sebebi çok geniş bir teknolojik ekibe sahip olması, yeni teknolojileri çok hızlı hayata geçirmeleri ve ihtiyaç duyulduğunda çok hızlı bir şekilde destek verebilmeleridir. IdeaSoft'un sunduğu entegrasyon seçenekleri çok kıymetli çünkü sonuçta siz büyüdükçe bir takım platformlara entegre olmanız gerekiyor. Burada vakit kaybetmiyorsunuz. IdeaSoft'un tavsiye ettiği entegratör firmalara gidiyorsunuz. Hızlıca sorunuz çözülüyor. Dolayısıyla size hız ve para kazandırıyor. IdeaSoft'un kullanım paneli son derece kolay bir ergonomiye sahip. Oradan aradıklarınızı, ihtiyaç duyduğunuz bilgileri çok iyi alabiliyorsunuz. Dolayısıyla birçok e-ticaret platformunun yönetim panelini inceleyen bir kişi olarak IdeaSoft'un burada fark yarattığını söyleyebilirim. E-ticaret rekabetinde bizi öne çıkaran en önemli unsur hız. Bu hız da Kullandığınız teknolojinin güvenilir olmasıyla alakalı bir şey. Teknolojinize güveniyorsanız ve teknolojiniz düzenli olarak hizmet verebiliyorsa, hızlı çalışabiliyorsa o zaman herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. IdeaSoft teknik altyapısında müşteri deneyimi, bakış açısı detaylı bir şekilde ele alınıyor. Dolayısıyla müşteri alacağı ürünü biliyor ve hızlı bir şekilde ürünü alıp çıkmak istiyor. Müşteri tarafından baktığınızda IdeaSoft'un bu teknolojik bakış açısı müşteriye de kullanımda yansıyor.